Peygamber Efendimizin giyim tarzı.
Peygamberimizin giyimi hakkında sahabeler pek çok detay aktarmışlardır. Bunun yanı sıra Peygamber Efendimizin müminlere nasıl giyinmeleri gerektiğiyle ilgili birçok tarifi ve tavsiyesi de olmuştur. Bu durum onun bu konuya verdiği önemi ortaya koyar. Örneğin Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur:
Allah güzeldir, güzelliği sever. Güzel giyinmek kibir değildir. Kibir, mazhar olduğun nimeti kendinden bilip, hakkı reddetmek, halkı hakir görmektir.
Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hasan, onun giyim konusu hakkındaki görüşünü şöyle ifade etmiştir.
Peygamber Efendimiz bize elde ettiğimizin en iyisini giymemizi ve bulabildiğimiz en hoş kokuları sürmemizi emrederdi. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir başka hadisi de şu şekildedir. Ey müminler! Gönlünüzce yiyiniz, içiniz, giyininiz ve Allah yolunda sarf ediniz. Ancak israfa veya kibir ve gurura kaçmayınız.
Peygamber Efendimiz ashabından biri dış görünümüne önem vermediğinde veya bakımsız olduğunda onu da hemen uyarırdı. Bu konuya ait bir rivayeti Ebu'l Havas radıyallahu anh babasından şöyle nakleder.
Üzerimde adi bir elbise olduğu halde Resulullah aleyhisselatu vesselam'ın yanına gelmiştim. Bana, senin malın yok mu diye sordu. Evet var cevabıma, hangi çeşit maldan sorusunu yöneltti. Her çeşit maldan Allah bana vermiştir demem üzerine, öyleyse Allahü Teala Hazretleri sana bir mal verdiği vakit, Allah'ın verdiği bu nimetin eseri ve fazileti senin üzerinde görünmelidir buyurdular.
Peygamberimizin giyim tarzı ile ilgili sahabelerin aktardığı bilgilerden bazıları ise şunlardır.
İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Ben Resulullah aleyhissalatu vesselam üzerinde mümkün olan en güzel elbiseyi gördüm. El-Bera bin Azib radıyallahu anh anlatıyor. Kırmızı desenli elbisenin Peygamber Efendimiz kadar bir başkasına yakıştığını görmedim. Bu kıyafetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüğümde mübarek saçları omuzlarına değecek kadar sarkmıştı.
Semüre bin Cündüp radıyallahu anh rivayet ediyor. Hazreti Peygamber, beyaz elbise giyiniz. Zira o son derece temiz ve hoştur buyurmuşlardır.